Herkese selamlar, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Kiznaiver animesinin eleştirisini yapacağız. Sorular var 5 tane. Bu soruları cevaplayarak bir görüş belirteceğiz. Kiznaiver nasıldı vesaire gibi sorularla. Yanımda Yunus Emre var bildiğiniz gibi. O zaman videoya başlayalım. İlk sorumuz, ön yargınız nasıldı? İlk ben cevaplamak istiyorum bu soruyu.
Tamam.
İlk önce Kiznaiver'i gördüğümde çok böyle renkli bir anime olarak bekliyordum. Ayrıca hani farklı bir konusu var tarzı bakıyordum. Görüş açım buydu. Çok sağlam bir şey bekliyordum, böyle animasyonlar olsun. 2010 yılı bir anime olduğunu duyunca da hani iyi bir izlenim bıraktım. Hani böyleydi benim ön yargım. İyi bir sağlam bir anime bekliyordum açıkçası.
Bana göre de şey, ön yargım olarak ben görmüşüm, hani, güzel dedim, hani, konusu olarak güzel diye düşündüm. Ondan sonra izlediğimde biraz şey gittim, hani, biraz öyle bir beklediğimden biraz daha düşük geldi bana göre. Hani, hikâyesi olsun, konusu olsun ben biraz daha düşük geldi ve çok da böyle bir tatmin etmedi beni. Hani, o ön yargım hâlâ kıramadı beni. Yok, ön yargımı kıramadı. Hâlâ ön yargılıyım biraz az da olsa şu anlık. Hani, güzeldi, kalitesi olarak fena değil, güzeldi de, hani, çok böyle ön yargıyla gittim ama hâlâ ön yargılıyım. Bu konuda hâlâ geri dönüşüm yok yani. Çok beğenmedim.
Kiznaiver animesinin opening'i Lay Your Hands On Me. Gerçekten hani şöyle diyeyim, şarkıyı animenin önüne koyabilirim. Gerçekten harika bir opening'i var görselliyet olarak, hani güzel bir iş çıkarmışlar. Animeyi izlemeden önce de çokça gördüğüm bir opening'ti. Hatta benim animeyi izlememe sebep olan opening'ti yani gerçekten. Göre göre dedim ki bu nasıl bir anime acaba diyerekten başladım. Yani opening gerçekten hani güzeldi. 10-10'luk bir opening yani.
Benim için opening çok güzeldi. Benim, hani, hoşuma giden ve Spotify'da koyduğum opening'ti. Arada sırada dinliyorum. Çok güzeldi. Benim için de onun gibi, hani, benim için başlı nedenim, hani, Instagram'da falan gördüm. Ama Instagram'da falan gördüm ama opening'ini de bir bakım dinledikten sonra dedim ki o ara bir gaz geldim zaten. Opening benim için çok güzeldi. Hani, 10 üzerinden kaç verirsiniz diye şimdi düşünün söylerseniz bana göre 7,5-7 veririm.
Evet. Ben karakterleri konuşacağım. Şimdi Maki Honoka ile Nico Niiyama, bu iki karakter izlerken beni eğlendirdi ya da ilgimi çeken karakterlerdi.
Honoka'yla Hajime benim daha çok hoşuma gitti. Ama Hajime daha çok hoşuma gitti. Hani Hajime daha böyle eğlenceli ve biraz daha hani sert kişiliği olduğu için benim hoşuma gitti ve Honoka da biraz daha gizem ve biraz daha hani gölgelerde kalan kişi olduğu için daha böyle daha hoşuma gittiği için gizem dolu olduğu için biraz daha hani ikisi çok daha hoşuma gitti ve ikisi de benim için hani ilgimi çekti.
Evet, animasyona gelecek olursak tabii ki de 2010'lulara özel bir hani ona göre bir animasyon vardı. 2010 tarzı animelerin animasyonu gerçekten hoşuma gidiyor. Örneğin Sword Art Online tarzımsı. Hani animasyonlar kötü değildi. İzlerken böyle kötü olmuş demedim. Hani farklı bir animasyon türü zaten. Bir şey diyemeyeceğim. Hani klasik güzel bir iş çıkarmışlar.
Animasyon benim çok hoşuma gitti ve hani animasyonu hem akıcı hem de güzeldi. Hani 10 üzerinden dediğim gibi 10 üzerinden kaç verir dersiniz? Hani ben gene dediğim gibi 8,5 veririm ben buna da. Hani çok güzeldi benim 2010'lara göre. Hani animelere bakılırsa ve bunun şuna bakılırsak bence şu ankiyle şu an o ankiyle şey yapılırsak bence güzeldi. Animasyonu yani güzel, kaliteliydi yani de hani kalitesini gösteriyordu gene de bana göre. Ve şunu söyleyeyim, zaten bir yerde böyle bir güzel bir şeyleri de var zaten mesela, bir yeri yani bir karakteri bir renkli yapıp arkadaki kişileri renksiz yapması ve o anki renkleri vermeleri falan, tonları falan çok hoşuma gitti benim hoşuma. Benim çok hoşuma gitti. Hani bundan dolayı animasyon benim için güzeldi bu konu hakkında. Böyle bir örnek verebilirim yani.
Evet, son bölüm geçtiğimizde yani biz Yunus Emre ile izledik bu animeyi. Son bölüm güzel miydi? Hani beklenmedik şeyler oldu. Gerçekten bittiğini aslında <laughs> biraz şükrettik. Hani sonunda bitti, hani başımızdan gitti gibi bir tarz oldu. Hani bu hissi gerçekten önceden fazla yaşamıyordum. Bunu Kiznaiver yaşamamı sağladı. Son bölüme geldik. Hele şükür bitiyor diye bunu izledik gittik yani böyle diyebilirim. Yani son bölüm güzel miydi? Bitmesi <laughs> açısından güzeldi ama onun dışında içeriğine bir şey diyemeyeceğim. Çok şaşırdığım şeyler olmuştu açıkçası. Benim görüşüm böyleydi.
Benim görüş açıma göre de hani son bölüm dediğim gibi ilk başta şunu söyleyeyim. Son bölüm olarak güzel miydi? O kadar da değildi. Hani çok bir olaylar yaşandı. Ne oluyor dedik. Hani ulan çok bir yerde sıktı, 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 sıktı. Hani artık dedik ki hele şükür bitti. Hani bitti ki kurtuldum dedik. İzlediğim çok da güzel değildi diyebilirim. Evet diyebilirim. Hani çok da güzel değildi. Çok da böyle hani animasyon olarak güzeldi. Hikayesi fena değildi ama dediğim gibi son bölümlerde beni sıktı tamamıyla ve hele şükür bitti dediğim ilk anime bu. O kadar iyi değildi son bölümü de. Hani son bölümde zaten şunu söylemek isterim. Olaylar çok karışık bitiyor ve karışık bitmesi daha sıkıntı. Keşke bir olayları tamamıyla toplasalardı, öyle bitirselerdi. Hala sorular var. Hala şeyler, sıkıntılar var. Ondan dolayı Kiznaiver o kadar iyi değil bana göre. Hani ve son bölümde o kadar iyi değildi diye düşünüyorum benim görüş açıma göre.
Evet, son olarak bu animeye bir puan vermemiz gerekiyor tabii ki de. Çünkü çokça eleştirdik ve de övdük falan filan. Bu animeye puanım benim 10 üzerinden 7 olurdu. Çünkü temel olarak Kiznaiver özgün mü? Evet, özgün diyebiliriz. Ama hikayede biraz sizi ya etkiliyor ya da etkilemiyor. Bu sizin anime izleme türünüze göre ya da izlediğiniz türlerin sizi etkileme şeyine göre değişiyor yani. Bu beni etkilemedi açıkçası ama özgün olmasını da sağladı yani. Bunu bana söylettirdi Kiznaiver özgün bir anime, hani bunu diyebiliyorum. Hani ortalama bir puandan 10 üzerinden 7 dedim.
Benim için kaç puan veriyorsun derseniz hani arkadaşımdan biraz daha düşük 6,5 veriyorum ya da 6,5 veriyorum daha doğrusu. Güzel mi? Yani çok da dediğim gibi çok da sarmadı ve güzel çok şey yapmadı ama arkadaşım dediği gibi özgündü. Özgün bir yapımdı. Bu güzel, bu da güzel bir şey ama hani dediğim gibi çok da hoşuma gitmediği için hani çok da biraz da düşük verdik ya benim düşünceme göre, bu düşünceme göre.
Evet, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu kadar eleştirdik falan vesaire ve sona geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha böyle eleştirisel şeyler istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla izlediğimiz animeleri böyle eleştireceğiz sorular eşliğinde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.